Hepinize merhaba arkadaşlar. Ay pardon. Pardon, bir girişi yapamadım da yapayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Pardon bir dakika, yine ya, şu bildirimleri kapatacağım en son. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ne oynayacağız? Bugün M'ye Jildit LeBron onu oynayacağız işte. Bu arada bunu gittim mobilden satın aldım. Yani arkadaşlar öyle demeyin, kendi paramla ya. Siz de neden tuttunuz lan? Ne yaptım? Play Store yapımcısına ya da Google'a gittim de yalvardım mı? Hayır, kendi paramla tabii. Neyse, yeni oyun diyoruz. Başlıyoruz yeni oyunumuza. 1940 İkinci Dünya Savaşı kasıp kavuruyor. Kavuruyor mu? Oh, kavurma yiyeceğiz. Oh oh. İkinci Dünya Savaşı sona erdi. Norveç özgürlüğüne kavuştu. Tüm ulus kutlama kapıyor. Yeah! Bana ne lan bundan? Ne yapayım oğlum? 5 yıl sonra süren Nazi işgalleri temizlenebilir. 3 yıl sonra bir çocuk evlat ediniyor. Yani o kadar olay olmuş. Ben mal gibi gidip bir çocuk mu evlat ediniyorum? Oğlum bu çocuk bana benziyor. Bak yüzümü göstermiyorum ama bak. Ben görebildiğim için, yani kendimi de tanıdığım için bu bana benziyor. Bu kim? Yok, bu çok robot gibi duruyor. Beni bile şey yapar, ele geçirir bu beni. Çok robot gibi duruyor, ben bunu seçeyim. Robot gibi durduğu için bak onun diğerini seçmedim. Robot gibi duruyor lan şöyle. Beni bile gözleriyle beni öldürebilir yani, o kadar korkuyorum. Korkuyorum. Yükleniyor. Neye yükleniyorsun ha? Elim ağrıyor ya. Ha, geldi bizim velet. Eve geldim. Hoş geldin. Merhaba, Liv ile eğlendiniz mi? Hı hı, çok. Evet, çok eğlendik. Liv benim en iyi arkadaşım. Ne yapayım? Ormanda harika ürpertici görünümlü bir ağaç kütüğü bulduk. Bana ne? Ormanda bir hazine olabilir gibi duruyordu. Gerçek bir hazine. Wow, fantastik. Sonra yağmur yağmaya başladı. Al işte. Ama yine de hazinemizi koruduk. Ne yaptınız lan? Üzerinize mi yaptın hazinenin? Hazine ne yaptın? Soyundun da <laughs> kıyafetinden mi örttün hazineyi? Ne yaptın? Sabırla dinleyeyim. Ve sonra sonra ve sonra sonra deme bana, burada şov yapma, ağzına iki şamar atarım sana. Ben babayım. Babayım. Ve sonra ağaç kütüğünün boş olduğunu öğrendik. Al işte. Doblo'nun sağın çamurluğu. Ama belki troller sonra oraya birkaç hazine koyabilir. Ya troll kim? Amcam mı? Kayınbabam mı? Teyzem mi? Dayım mı? Kim lan? Bu yüzden sonra geri dönüp kontrol edeceğiz. He, edersiniz aynen, ben size göndermem ki. Aman tanrım, bu harika. Aman.
Ha aha mı? Ha deme, yapıştırırım bir tane. Ah ha ah. Ya ne biçim mesaj kurma. Allah aşkına bir de soru işareti koyup ondan sonra nokta koymuş. Neyse biraz geç oldu. Güneş neredeyse battı. Ne yapayım? Güneşe söyle batmasın. Bak bana Liv yarın doğum günüm için bana bir hediye verdi. Bu ne lan? Oğlum. İçinden kötü şey de çıkabilir. Yoksa Liv götünü ki... Ay, dur onu düşünme, o değil. Şimdi açabilir miyim? Çok hızlı. Ya doğum gününe kadar bekle. Sana buradan iki... O doğum gününü var ya bak. Şöyle doğum gününün bunun adı neydi ya? Şöyle bağlamış ya. Bağlamış ya. Papyon muydu lan bunun adı? Kravat mı? He kravat amına. Şunu seni paketlerim. Şu top gibi yanına koyarım seni. Söyleyemedim ama. Mahalle konseyi çiçekleri yiyen bir kedinin görüldüğü kedinin sahibine onu içeride tutmasını talep ediyor. Ya sen kimsin ya? Sen kimsin oğlum? Yani kedi diyorsan bizim evde bir tane köpek var da ya. Köpek var ondan mı? Bana bak lan. Evin içindeki niye mahalledeki çiçekleri yiyorsun? Mesela gel şuraya seni bir banyo aldırtalım da şöyle bir pisli pisli durma. Yıkan. Bop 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 baloncuklar. Bu çocuk beni var ya şey yapıyor böyle. Daraldım. Klaus! Bana bak. Biraz baba moduna geçeyim ki hani bağırayım buna. Ne var? Yemek vakti gelmedi mi? Geldi mi? Yemek vakti geldi. Gelmedi. Evdeki her şey bitti. Peynirli kaşar olmuş. 120 lira. Sen hala yemek diyor. Elim ağrıyor ya. Abi benim elim niye ağrıyor? Testo Taylan. Ben buraya her yattığım zaman benim elim ağrıyor. Neyse. Biraz daha alabilir miyim lütfen? Alamazsın. Alacaksın diye öyle bir zorun vermedim sana terbiyesiz. Oğlum şöyle yapacağım, benim elim ağrımaya başladı. Heh. Tamam şöyle. Yapma. Tam şöyle iyi. Esneme. Artık gerçekten geç oldu. Güneş bile yatağına gitti. Gerizekalı, cahil. Güneş nasıl yatağına gitsin? Güneşin de mi odası var? Çok uykum var, yatma vakti gelmiş olmalı. Yok ya. Ciddi misin oğlum? Git yat şuraya. Yat, benim sinirlerimi bozma. Ah. Ben bu oyunu oynayınca bir sinirlerim geliyor ya. Ah hemen uyumak istiyorum. Böylece yarın hemen yarın olacak. Büyümüş olacağım, çok heyecanlıyım. Ya sanıyor ki sanki hani Tom oyununu oynayanlar bilir. Tom da hani 5 yaşına gelince bir çağ atlıyor, birazcık uzuyor ya. Aynı onun gibi zannediyor. Level atlıyor herhalde. Liv doğum günümde tam 3 tane hediye aldı. Ben kaç tane alacağım? Şimdi günümüzdeki ekonomiye göre bakarsak şimdi bir hediye kaç eder? 400 ya da 500 eder. Tamam mı? Biz şimdi 3 tane aldık desek, 500 lira desek. Beni çok uğraştırıyorsun ya. 1500 lira ben nasıl vereceğim?
Yok, 1500 lira mı lan? Evet. 3 hediye mi? Masal anlatmaya elimizdekileri şükretmeliyiz Klaus. Evet, belki de evet. Belki de. Belki de. Sadece eğlenmeye odaklan, ne dersin? Tamam, yarın görüşürüz. Yarın sana görüşürüz. Yarın görüşürüz ne? Ben başka evde mi yaşıyorum yoksa? Hadi uyu lan. Nasıl uyuyor oğlum bu? Nasıl uyuyor oğlum bu? Şöyle bir taralım. O ne ya, geç ya. Hadi uyu. Hadi lan yat. Eşek. Ağustos. Oha lan. Okulun açılmasına kaç gün kalmış öyle de falan. Günaydın. Kalk git elini yüzünü yıka. Yıkamazsan var ya sana buradan bir geçirdim mi var ya saçlarını kel ederim senin ha. Kel kayıyor olursun o zaman. Şöyle şap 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 şap. Heh, uyandı. Kendine geldin değil mi? Aman tanrım. Diyormuş ki gençleştim resmen. Nefes kesilir. Bugün benim doğum günüm. Bugün benim doğum günüm. Bütün gece zar zor uyudum. Bana yo osura osura uyuyordun. Geç eve içeri kadar salona kadar sesin geliyor. Zart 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 zart. İnsan bu kadar mı motoru salar ya? Terbiyesiz. Artık 7 yaşındayım. 7. Farklı görünüyor muyum? Eski 6 yaşındayken maldın. 7 yaşına girdin daha mal oldun. Allah'ım yarabbim. Hiç değişmemişsin bu arada. Bak dürüst olayım, hiç değişmemişsin. Hadi bu çocuk ya değişmişsin falan diyeceğiz buna. Bakayım. Vay canına, bu sen misin? Ya bu kadar da oyunculuk olma ya. Vay canına, büyüdüm. He büyüdüm. Bir level atladın. <laughs> Allah. Büyüdüğüne göre sen de artık Show TV haberlerini izleyebileceğiz. Lee bana doğum günümde mektup göndermesi gerekiyordu. Gidip bakabilir miyiz? Kalk kendin bak, ben niye bakıyorum? Sevgilin zaten sen işte manit. Manita. Doğum günün kutlu olsun, kutlu olsun senelerce. Nasıl? <laughs> Orada olmadığım bir... <coughs> Ay boğazım ağrıdı, neyse. Orada olmadığım için üzgünüm. Gelseydin ya. Hani bu mesajı yollayıp gelseydin abi. Ya da Facebook'tan şöyle bir yazabilirdin. O da olabilirdi mesela. Okulun başlamasını sabırlıkla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz. Oo manit. Bunlar var ya büyüyünce evlenirler ha. Ben de nikah şeyi kıyarım. Sen harikasın. Leave not. Dün bir trole dokundum. Ya bana ne dokunduysan ben mi dokundum trole ya Allah'ım ya. Oğlum Liv'le ayrıl sen. Sevgiliysen ayrıl bu. Bu geri zekalı kafa açar sana.
Nefes kesiler gerçekten mi troll gör? Abi troll ne? Ne yani? Oğlum troll şey demek değil mi? Şaka yapmak. Ben bu kadar mı hatırlıyorum lan? Keşke bugün her gün Liv ile oynayabilseydim ama Jahote o kim lan öyle Çinli ismi gibi. Teyzesini ziyaret etti. Bana ne? Ben mi dedim git ona diye. Liv hediyesini neredeyse unutuyordum. Şimdi açabilir miyim? Değil mi? Aç aç. Vay canına, bu bir top. Ya abi cimri misin nesin? Çocuğa top mu gönderilir? Bir de kafam kadar top göndermiş ya. Eşek ya. İnsan bir kilo bir çay gönderir. Bir kilo şeker, bir kilo mesela mırra, yok mırra olmaz. Şey gönderir mesela bir kilo. Ben çok cahilim, onu fark ettim bu arada. Neyse, oynayabilir miyiz? Topun onun tövbesi. Hani hadi gel oynayalım. Doğum günü çocuğu için mi? Evet. Hadi oynayalım. Gel at bana topu. Oğlum öyle karı gibi atma topu. Böyle elini şöyle fırlatıyor topu. Atsana, yapıştır bir tane tokadı. Peki şimdi ne yapıyoruz? Seni. Şaka şaka. Boş vakitler. Ne yapıyoruz? Hani nerede? Ne yapıyoruz? Hadi. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? <laughs> Öyle bir tane var ya lan. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapacağız lan? Yemek ye. Gel yemek zıkkım lan. Hardhurt diye bir yemek mi var oğlum, sen Godzilla mısın? Bugün benim doğum günüm biliyorsun. Kesin diyecek ki ya pasta al diyecek ya da bana hediye aldı. Ya kesin. Şevli annesi onun pasta yaptığını söyledi. Ben de bir tane alabilir miyim? Pasta çok severim. Şapşik. Pasta mı? Nasıl sana pasta? Yetişkinler bunun yerine lahana iste. Oğlum biraz çocuğa saygın olsun. Lahana ne ya? Pasta mı lahana mı amına? Pasta var hadi getireyim. Uslu çocuk olursan belki oğlum getireyim ya. Cimri miyim neyim ben de. Aa, sabırsızlanıyorum. Hadi gidelim alışverişe. Sen de geliyorsun eşek. Benimle beraber. Gelmezsen almam pasta. Bakayım. 50 TL domalıyorum dükkanı. <laughs> Ne yaptın? Ben üzgünüm, su birikintisinde oynuyordum. Üstüm kirlendi. Su birikintisinde balıklama mı atladın? Yani böyle ne yaptın su birikintisinde, böyle koşarak mı girdin? Balıklama mı atladın? He? Üstünün başının hali ne? He? İyi. Gömleğimin tamamı ıslak ve kirli. Ya üf, ben bu çocuğu niye evlat edindim ya? Niye senim? Al şunu giy. Ya <laughs> al şunu giy.
Artık daha çok iyi hissediyorum. Bana ne? Bir sefere dikkatli ol yoksa yumruğu vururum ha. Daha dikkatli olacağım. He aynen. Pasta yapma vakti geldi mi? He geldi, gel gidelim mutfağa. Gel şöyle yapalım pastayı. Ay çocuğun yüzümü zoomlamışlar ama. Öyle bir geldi ki yani altıma sıçtım. Şöyle yam yam. Heh. Oğlum böyle pasta mı yapılır? Tık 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 böyle pasta mı yapılır ya? Böyle elim böyle doldursaydık elimizi hamura. Olmaz mı? Bu çok eğlenceliydi. Sen yardım etmedin ki, anca beni izledin eşek. Yaşasın, doğum günü parti zamanı geldi. Hadi gel gidelim. Uçak geliyor geliyor. Öyle bir ağzını açtın ki şu an ben korktum yani. Beni bile yiyebilirsin belki. Al ye şunu. Leziz, bu yemeği daha sık yemeliyiz. Daha sık mı? Bir sor bakayım para var mı 50 TL? Pastayı severim. Seninki yediğim en iyi pastaydı. Ya yürü git, hayatında kaç kere pasta yedin ya? Yetimhanede yaşayan birisi kaç kere pasta yemiş olabilir? Ne yaptılar orada? Yetimhane kundakçısı 226'nın doğum günü müydü o zaman? Nefes kesilerek bana bir hediye almışsın. Ne aldım acaba? Benim gibi cimri ne alır ki lan? Ayıcık alır. Kara ama bu ne alabilir? Ayna alır. Ayna. Resim defteri. Kalemlik mi o? Ah ne olduğunu. He. Tahmin ettiğim gibi kalemlik almış ama boya kalemleri almış. He, benim gibi cimri ne alsın başka? Resim kalemleri ne istersen teşekkürler. Rica ederim Klaus. O ne biçim öyle asker ne rica ederim Klaus. Artık ne zaman istersen cebimde, hatta belki de her zaman. Hediyem için çok teşekkür ederim. Bayıldım. Ha yo, bayılmadın. Gözlerini açmış mutlu bir mal şeklinde bana bakıyorsun. Ah biliyorum. Ah bak, ah deyip deyip durma var ya, sana kulaklarından çeker tavana asarım seni. Hadi şimdi bunları deneyelim. Çiziminde renklendirme mi? Renklendirici o mu? Şaka şaka. Odama gidip resim çizebiliriz. Hadi gidelim. Oğlum bu gökkuşağı değil. Şey bu. Birinci kattan atlamaya çalışan adamın paraşütü gibi bir şey lan bu. Böyle gökkuşağı mı olur oğlum? Birazcık resim çizmeyi öğren. Bu ne lan, paraşüt gibi. Bu eğlenceliydi. Ne eğlencesi lan? Sen çizdin, ben de boyadım işte. Yeni kalemleri çok sevdim. Ne yapayım? Biraz daha uyanık kalabilir miyim? Kalamazsın. Yat lan. Yat Klaus. Doğum günün bitmesini istemiyorum. Bitecek. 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 Bitecek.
Ay, bilemiyorum. Bence birinin yatağa ihtiyacı var gibi. Gibi gibi. Hayır, ben yorgun bile değilim. Ayakta kalabilirim, görüyor musun? He, belli belli. Şu kafana bir tane tokat atsam yerdesin zaten. Yat şuraya. Oğlum ne ara pijamanı giydin ha? Bugün çok eğlenceliydi. Ben hiç eğlenmedim. 50 TL bana şey oldu. Kalemliğe kesin 100 TL vermişimdir yani bugün. 150 TL'lik para harcattın beni. Püf sana Klaus. Doğum günün güzel miydi? Teşekkür ederim. Çok eğlendik. Keşke Liv de burada olsa bilseydi bak. Oğlum burada ben varım. Sen diyorsun ki manitamla evleneceğim diyorsun. Ya manitamla şey yapacağım diyorsun. Allah'ın şeyi ya. Manitamla gezeceğim abi ya. Böyle diyorsun sen. Ben varken <laughs> manitamla doğum günümü kutlayacaktın. Sana yazıklar olsun. Bir daha sana yemek memek yok. Bok ya bundan sonra. Sence daha fazla hediye alabilir miyim? Alamazsın. Daha fazla hediye alabilirsin. Bekleyip görelim. Şimdi Türkiye'nin ekonomisine göre 300 liralık bir hediye. Ne yapalım? Ben sana hediye mi alacağım bir de? Ah, bu çok iyi olurdu. Ah deme. <laughs> Bu çocuğa kaç kere söyleyeceğim. Ah deme diye ya. Bana yatmadan önce bir hikaye okuyabilir misin? He, okuyacağım. Eşek etinden yapılan eşeğin hikayesini anlatacağım. Allah'ım yarabbim ya. Tabii senin için her şeyi yaparım. Hadi okuyalım ona bir Rapunzel. Bir gün Rapunzel varmış. En son demiş ki benim niye saçım bu kadar uzun demiş. Ondan sonra eline makası alıp kendinin saçlarını sıfıra vurdurmuş. Böyle de bir hikayeydi işte. Rapunzel de geri zekalı. Niye saçını sıfıra vurduruyorsa. Merhaba, uyandım. Ne? Okul salı günü başlıyor. Oğlum daha Ağustos'tayız. Hani okul Eylül'de açılmıyor muydu? Kesinlikle heyecanlı mısın? Sadece bir gün kaldı. Ah ah bak. <laughs> Ağlayacağım şimdi ya. Ah deme diyorum şu çocuğa. Ah deme deme. Vallahi öğretmeninle ah ah ne diye konuşursam var ya, seni okuldan banlarsın Klaus. Bak ciddi söylüyorum bu arada. Bu çok önemli. Öğretmenden de biraz şaka yap. Yani mizahi ortamın olsun, anladın mı beni? Arkadaşların da seni sevsin. Mal mal öyle zekilik numarası yapma. Sürekli bunu yiyoruz. Sıcak yemeği yemeyi özledim. Oğlum bak. Bak, sıcak yemek yemek için senin çalışman lazım. Okuldan sonra sanayiye gideceksin. Kaportacı olarak işe başlayacaksın. Umarım. Umarım. Aynen. İş bulacağım. Ya üf Klaus, Allah senin belanı versin. İş bulacağım bayağı. <laughs> İş bulacağım ya. <laughs> Allah senin ne yapmasın Klaus. Bana burada diyor ki iş bul diyor bana ya. Senin yüzünden işe giriyorum. Ben evde oturacaktım. Müge Anlı izleyecektim ben. Bugün pazar olduğuna göre ormanı keşfetmeye ne dersin? Ne keşfi lan? Her zaman bir şeyler satın almak zorunda değilsin. Yemek bulabiliriz. Oğlum ben mağara adamı mıyım? Karşında Hanzo mu var senin? Oğlum ormandan yemek mi bulunur biz? <laughs> Mağara adamı mıyız biz? Allah Allah Allah. Market pazar günleri kapalıdır. Söyle onlara kapalı olmasınlar. Türkiye'de öyle mi? Hey, kapalı falan değil. Pazar her yere açık. Şöyle bir girelim bakalım ne var. Oğlum yaban mersini buldum lan. Bereketli ormandayız. Ya ne ara kirlendin ya? Daha yeni girdik ha. Bu ne? Şunu da bulduk. Böyle tamam yaşasın yeter. Banyo al banyo. Ne ara kirlendin ya? Öf. Ye şunu zıkkım lan. Sen de ye. Şunu da ye. Senin yüzünden eve para kalmadı. Ekmek arası peynir olmuş 300 lira. Ya da 30 lira. Ben nereden bileyim. 100, 130 lira. Sucuklu ekmek 300 lira. Bak bak iyi dinle beni. Ondan sonra olmuş ekmek 100 lira. Klaus'un fiyatları 300'den başlıyor. Bunu da öylesine söylemiştim. Beni dinlemiyor diye. Şöyle ne yapacağız ya? İşim. Ya abi bıktım ya. Sayın patronum işe girmek istiyorum. Almazsanız dükkanınıza bazukayla girip çıkacağım. Lütfen düşünün. Neyse hadi uyu. Yorgunum. Allah Allah. Hem beni işe yazdırıyorsun hem de şey yapıyorsun. Allah senin belanı versin Klaus. Şey bugün çizim yapıyordum. Aklıma bir şey geldi geldi. Para kazanmaya yardım et. Aa, ooo. Benim yolumdan gidiyorsun Klaus. <laughs> Gözlerim yaşardı. Benim yolumdan gidiyor lan. Vallahi bak ticaret önemlidir evlat. Ticaret yaparken fırsatçı olacaksınız. Yoksa adam sizi dolandırır. Pazarlama yapın. Mesela adam size diyor ki 1300 lira diyorsa siz de 6 değil. 1000, 1100 değil. Tamam mı? Yani böyle ticaret. Para yatmadan önce hikaye okur musun? Bugün Rapunzel saçlarını sıfıra vurdurtturduğu için hikaye hikaye yok. Rapunzel saçlarını sıfıra vurdurtmuş. Kel olduğu için ağlamış. O da hikaye hikaye yok demiş. Haber geldi bana. Telefondan, Facebook'tan özel iletti bana. Günaydın. Sana da bebeğim günaydın. Lee bugün geri dönüyor. Aa, ciddi misin? Bana ne oğlum Lee'den? Manitandan bana ne? Bana bak Klaus. Manitanla hiç görüşmeyeceksin tamam mı? O manitanı alır ikiye bölerim ha. Allah Allah ya. Benim de yani benle takıl abi ha. Oğlum bana ne oluyor lan? Git manitanla takıl evlenirseniz ha.
Bak kızın babası falan seni tanıyor değil mi? Eğer tanımıyorsa var ya. Tanımıyorsa kaçıralım kızı bizim eve. <laughs> Ben ne diyorum ya? Eğer anası babası tanımıyorsa seni kaçırak kızı <laughs> vermiyorlarsa. Fabrikanızda abi işe başlayacağım. Bak. Klaus mal mısın? Senin yüzünden işe başlayacağım. Evimde yatacaktım ben ya. Allah Allah, Müge Anlı izleyecektim ben. İyi iş buldun. Ne zaman işin olacak? Sana ne? Sana ne? Sadece okulumda başarı, daha sonra iş bulabilirsin. Tam okulumda başarı, sınıfın en iyisi ben olacağım. Neyse hadi ne yapacağız bugün? Gel yemek ye. Acıkmışsın yine. Sana yemek alacağım diye var ya. Ben gittim ben. Dükkandan ne alalım sana? Şöyle şöyle şöyle. Oh, 85 TL bana. Ye şunu zıkkım lan. Şunu da ye. Ye ağzını aç. Şunu da ye. Şunu da ye. Ay, abartma sen de canım. %100 olmuş zaten bu arada. Eski kıyafetlerinden bazılarını yakında söylüyorum. Onları seviyorum. Ben hiç hoş değil. Teşekkürler. Liv olanı. Ya nereye gitti? Manitayla takılmaya gitti terbiyesiz. Manitle takılacak manit. Manitayla takılmaya gitti. Beni bıraktı burada. Gitti manitayla takılmaya gitti. Trip atacağım şimdi ona. Dur bir dakika. Sen gittin manitanla eğlendin. Ben evde tek başıma kaldım. Git. <laughs> Trip atacağım ona. Git Klaus. Beni çok fazla zordun. Hadi git uyu Klaus. Beni gitti, manitanı seçtin Klaus. Git uyu. Okumayayım. Bana ne? Okulda erkek olursan ol. Bana ne? Git okumayacağım hikaye hikaye ya. Allah Allah ya. Manitasını seçiyor, beni seçmiyor abi ha. Git okumayacağım sana bir şey bir şey. Geç oldu. Yat. Manitanı seçtin sen, beni değil. Git yat. Hadi yat. Neyse arkadaşlar, Klaus beni seçmedi. Gitti manitasını seçti. O yüzden kapatıyorum videoyu. Görüşürüz. Çok kötüyüm yani, çok kötüyüm. Abi gözümden yaş geliyor. Hadi görüşürüz. Bir de hala büyük gün diyor ya. Allah'ım yarabbim, gerizekalı. Ben